Bu kitap Çağan için yazıldı. Resimlendirildi, tasarlandı, seslendirildi, videolaştırıldı, basıldı.
Bir sabah Çağan, odasındaki Galatasaray posterlerine bakarak uyandı. Bugün farklı bir heyecan vardı. Babası Harun, Galatasaray'ın o hafta sonu oynayacağı maça bilet aldıklarını söylediğinde Çağan yerinde duramıyordu. Okula gittiğinde öğretmeni Hüseyin Bey, Galatasaray sevgisini bildiği için ona takımın tarihinden bir hikaye anlattı. Çağan bu bilgileri öğrenmekten çok mutlu oldu ve arkadaşlarıyla paylaşmak için sabırsızlanıyordu. Teneffüste Çağan, en iyi arkadaşları Demir, Alp, Akif, Salih ve Kerem ile futbol oynamaya başladı. Kaleye geçen Çağan, Galatasaray'ın efsanevi kalecisi Muslera gibi kurtarışlar yaparak herkesi kendine hayran bıraktı. O akşam Çağan, babası Harun ve abisi Yiğit ile birlikte PlayStation'da futbol maçı yaptı. Çağan, Galatasaray'ı seçti ve abisiyle rekabet ederken tam bir futbol tutkunu gibi heyecan doluydu. Maç günü geldi çattı. Çağan, Galatasaray forması ve atkısını takarak stadyuma gitmek için hazırlandı. Abisi Yiğit, bugün kesin kazanacağız, diyerek ona moral verdi. Stadyuma girdiklerinde atmosfer müthişti. Binlerce taraftarın coşkulu tezahüratları Çağan'ın kalbini yerinden oynatıyordu. Babası, bu anı unutma oğlum, burada olmak bir ayrıcalık, dedi. Maç başladı ve Galatasaray sahada muhteşem bir performans sergiliyordu. Çağan, her atak sırasında yerinde duramıyor, sürekli bağırıyordu. Tribünler hep bir ağızdan, "Cimbom bom" diye tezahürat yapıyordu. İlk yarının sonunda Galatasaray bir sıfır öndeydi. Çağan, devre arasında babasına, "Burada olmak harika. Galatasaray bir gün beni takımda oynatır mı?" diye sordu. Babası gülümseyerek, "Neden olmasın? Çalışmaya devam et," dedi. Maçın ikinci yarısında Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Mauro Icardi müthiş bir gol attı. Tribünler adeta patladı. Çağan, "Bu gol efsane olacak," diye bağırarak sevincini paylaştı. Maçın sonunda Galatasaray üç bir galip geldi. Çağan'ın gözleri sevinçten parlıyordu. Bu hayatımın en güzel günü, diye düşündü. Eve döndüklerinde Çağan, annesi Dilek'e maçın detaylarını büyük bir heyecanla anlatmaya başladı. Anne, Mauro Icardi öyle bir gol attı ki herkes ayağa kalktı. Tribünler o kadar coşkuluydu ki sesimiz kısılana kadar bağırdık, dedi. Daha sonra, babası ona Galatasaray'ın tarihindeki en önemli başarıları anlatan bir kitap hediye etti.
Ertesi gün okulda, Çağan ve arkadaşları maç hakkında heyecanla konuşuyorlardı. Demir, bir gün biz de futbolcu olur muyuz, diye sordu. Çağan, evet, neden olmasın? Hadi birlikte antrenman yapalım, dedi. O gün Çağan ve arkadaşları okul çıkışında mahallede futbol oynamaya karar verdi. Herkes Galatasaray'ın yıldız oyuncularından biri gibi oynuyordu. Çağan ise takım kaptanıydı. Antrenman sırasında Çağan, futbol konusunda ne kadar yetenekli olduğunu fark etti. Arkadaşları, sen gerçekten çok iyisin. Belki de bir gün Galatasaray'da oynarsın, dedi. Bir akşam babası Harun, Çağan'ı bir futbol akademisine yazdırmaya karar verdi. Eğer hayalin Galatasaray'da oynamaksa, sıkı çalışman gerekiyor, dedi. Çağan, bu haberi duyunca havalara uçtu. Futbol akademisindeki ilk gün çok heyecanlı geçti. Antrenör, Çağan'ın yeteneklerini fark etti ve onu özel bir antrenman programına dahil etti. Çağan, bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğine söz verdi. Çağan, okulda derslerine de büyük önem veriyordu. Hüseyin Bey, hem futbol hem de derslerinde başarılı olursan, geleceğin çok parlak olur, diyerek ona destek verdi. Bir gün Galatasaray'ın genç yetenekleri seçmek için bir turnuva düzenleyeceğini öğrendi. Çağan, turnuvaya katılmak için sabırsızlanıyordu. Antrenörü ona, kendine güven, elinden gelenin en iyisini yap, dedi. Turnuva günü geldiğinde Çağan, hayatının en iyi futbolunu oynadı. Hem takım arkadaşları hem de izleyenler onun performansına hayran kaldı. Galatasaray yetkilileri, bu çocukta büyük bir potansiyel var, dedi. Turnuvadan sonra Çağan, Galatasaray'ın altyapısına seçildi. Onun hayallerinin ilk adımıydı. O gece, ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte bu büyük başarıyı kutladılar. Çağan, bir gün A takımında forma giyeceğim, diye kendine söz verdi.